on yedi günlük tam kapanmanın neredeyse bir haftasını geride bıraktık. Ramazan'ın da son haftasına girmiş bulunuyoruz. Ee, kapanmadan muaf olan esnaflar, e, çalışanlar, motokuryeler, polisimiz, bankalar, herkes işlerinin başında. Esnafımızın alım gücü, esnafımızın işleri nasıl etkilendi, vatandaşın alım gücü nasıl etkilendi? Ee, bunlarla ilgili Manisa halkına mikrofonumuzu uzatacağız. on yedi günlük tam kapanma sürecinde kısıtlamadan muaf bir işletme olarak satışlarınız nasıl gidiyor?
Yani bizim gıda sektörü olduğu için biraz daha diğer sektörlere nazaran e, iyi tabii ki ama yine de tam manasıyla bir şey yok yani. E, normalde tam kapanma olmasa bence daha iyi olurdu. Ya şimdi diğer kişileri de düşünmek gerekiyor aynı zamanda. Ama bizim açımızdan diğer esnaflara göre biz bir tık daha üst segmentteyiz tabii ki de.
Her zamanki Ramazan gibi değil, şimdi değil.
Tabii elbette yani her zaman böyle Ramazan böyle olmazdı yani. Hele hele son haftalarında artık e, işler had safhaya çıkardı ama şu anda e, o işleri göremiyoruz yani.
Ekonomik açıdan sizi de vurdu.
Tabii ki yani masraflar aynı ama işler düşük. O yüzden e, yapacak bir şey yok ama bu geçecek yani elbette.
Tam kapanma, buradaki şimdi bizim işimiz bütün esnaflar birbirine dayanışmalı. Esnaflar kapalıysa biz açmışız ya da kapatmışız, çok önemli değil. Önemli olan bütün herkesin açması. Bir kişilik mutluluklar üzerine mutsuzluk olmaz. Yani bir kişi memnun, diğerleri memnun olmadı mı olmaz. Üretilen malların çoğu şu an çöpe gidiyor. Tamam, kimsenin de umurunda değil. Herkesin maaşı çatır çatır yatıyor, bankamatiklerden alıyorlar. Eğer diğer üreticiler ne olacak bu memlekette? Esnafın K D V'si, stopajı hangi, hangisini ödeyecek? Sigortası var, Bağkur'u var bunun. Hiçbir yerden hiçbir kimse hiçbir şekilde destek vermiyor. Destek vermediği için de bu esnafın bir an önce pazar yerlerinin de her yerinde açılması gerekiyor. Bütün yetkililer orada oturacaklarına bütün bu işleri el açacaklar. Ya da herkesin cebine para koyacaklar. Herkes evine bir tane ekmek alacak. Parası olmayan insanlar var bu memlekette. Onlar ne olacak? O yüzden bir kişinin mutlu olması önemli değil. Ben değil, biz olması önemli. Herkes burada, kuyumcular çarşısı kapalı. Çarşıda bütün esnaf kapalı. Biz burada beş gün, üç gün, on gün mal satmışız. Çok önemli değil. Gerçekten önemli değil. Başkası mutsuzsa biz mutlu olmuşuz, çok önemli değil. Önemli olan hepimizin mutlu olması.
Peki satışlarınız nasıl Ramazan ayına göre, geçen Ramazanlara göre?
Şimdi şöyle, bir bizim Ramazanlarda ilk haftalar hareketli olur. Tamam mı? İlk haftalar hareketli olduktan sonra ikinci haftalar, üçüncü haftalar fiyatlar hem düşer, tamam mı? Hem de bolarma olur mallarda. Bizim sistem böyle. Yani böyle devam ediyor. İlk haftalar her yerde olduğu gibi bizde de bir bolarma olur yani. Yani o kırsır, çünkü yığılma oluyor ya. Yığılma olunca şimdi şey e, mallar bolardıkça fiyatlar da yavaş yavaş geri geliyor. Ama akşamleyin internette bakıyorum ben, bütün esnaf ürettiği mallarını çöpe atıyor. O yüzden gerçekten zor durum yani. Allah herkesin yardımcısı olsun yani. Bir kişinin değil, herkesin yardımcısı olsun. Orada milletvekilleri paralarını, aylıklarını o Antalya'daki, Alanya'daki, efendime söyleyeyim burada Emralem'deki, Melemen'deki, Torbalı'daki nerede üreticiler varsa bir aylıklarını almasınlar, onlara dağıtsınlar. Öyle şak ay yirmi dokuz maaş otuz kredi kartını şak kadar cebine alıyor ya. Onlar da bir gün o üreticilere paralarını göndersinler. Bakalım görelim nasıl o millet mi güçlü, milletvekili mi güçlü diye. Birisi mutlu, diğerleri mutsuz. Olmaz arkadaşım, herkes mutlu olsun.
Şimdi tam kapanma döneminde çalışıyor musunuz? Alışverişe gelmişsiniz. Ee, alım gücünüz düştü mü? Nasıl etkiledi tam kapanma sizi?
Vallahi alım gücü düş, düştü derken zaten düştü de ama bir de bu on beş günlük yasak da tamamen sildi. Sildi ya, bir şey kalmadı. Günlük yaşa biz çünkü günlük yaşayanlar romanlar gibi günlük yaşadığımız için bitti yani, bitirdi bizi. Diyecek tek kelime bir şey yok. Sıfır. Sıfır. Şeyden olmayan paradan yiyoruz. Kredi kartından yiyoruz. Olmayan para. Bitcoin gibi. Dijital paradan yiyoruz. Bakalım nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum kredi kartlarını. Ama oturanlar yirmi beş milyar emekli maaşı alan veya bayram ikramiyesi alacaklar ya, vekiller onayladılar. Fakirlerini de düşünmüyorlar. Alma versinler bir Ramazan boyu bakalım pandemi döneminden maaştan bir ay. Hepsi dahil. Fakirsen iş bitik. Emekçiysen. Ya emekçinin yanında kimse yok. Ne yiyecek bu halk? on beş gündür al. Bir kilo biber aldık. Yani. Ne yiyecek bu halk on beş gündür hadi biber mi yiyecek? Günlük yaşayanlar için, insanlar için. Hadi biz bir türlü yürütüyoruz diyelim. Ve alt kademe var. Bunlar ne yapacak? Hırsızlıklar iki misli oldu zaten. Ama bizim amirler büyükler var ya, elli milyar maaş alanlar, yirmi beş milyar maaş alanlar. Düşünüyorlar mı acaba şu milleti?
Ben şunu istiyorum burada. Bunlar bir gün sandığa gidecekler. Verirken düşünsünler. Sizi düşünen oldu mu? A partisi, B partisi yok. Hiç kimseye vermesinler. Hiç kimseye. Tepkini böyle göster. Koyun gibi gidiyor, langırt veriyor. Lan neyi veriyorsun? Adam yirmi beş milyar maaş alıyor, zaten bir dört sene sonra uğruyor senin yanına. Daha uğruyor mu, uğramıyor. Tanımıyor bile seni.
Peki bir şey sorabilir miyim? Elinizdeki yirmi lirayla manavdan ne alabilirsiniz?
E, elimizdeki yirmi liraya ne alırız? İşte bir kilo biber aldık, bir kilo da domates alırız, tamam. Gerisi yok.
Pandemi öncesinde yirmi liraya ne alabilirdiniz?
Vallahi bu beş liraydı. Bir yanında iki kilo da salatalık alabiliyorduk. Ama bu pandemiden dolayı herkes, herkes yüzde yüz zamlandı. Yüzde yüz. Ne yiyecek millet? Yok, yiyecek bir şey yok. Ya bu da lazım olduğundan değil yani. Ama ne yapacaksın? Çiftçiye serbest, fabrikatörlere serbest. Ulan korona korona diyorsun da fabrikaya giden adam yine evine geliyor. Korona hastalığı oradan getirmiyor mu? Evde mi var korona? Sokakta mı var? E, fa- fabrikadan gelen getirecek zaten eve. Hastalığı ne taşıyor? Eğer çalışanlarsa, koronayı taşıyanlar, hastalığı yayanlar. Bence hepsi hikaye. Şahsi görüşüm bu yani.
Şu anda herkes evde olduğu için kimse sipariş vermiyor. Gerek duymuyorlar yani. Haliyle işlerimiz düştü. Ama geçsin diye bekliyoruz yani, en kısa zamanda geçmesini temenni ediyoruz. İnşallah geçer, biz de işlerimize bakarız.
Peki bildiğimiz kadarıyla pastaneler yirmi dört saat açık. Ee, siz de açık mısınız? Vatandaşın talebi ne, nasıl?
Açız ama pek yani yalandan da olsa bir paket servisimiz var. Pek sipariş gelmiyor yani. Herkes evinde yapıyor şu pandemi sürecinde. Kadınlarımız uğraştı, seviyor evde.
Ben mesela MoneyGram'dan para çekeceğim işte. Deniz Bankası'na gittim. Deniz Bankası'nda yüz elli euro para veremediler. Şimdi <laughs> kocaman bankada para yok yani. Şu, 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 bu durumdayız. P T T'ye geldik. Bakalım inşallah yüz elli euro verebilirler. Yani bu.
Pandemi döneminde sınırlı saatlerde çalıştıkları için sıra beklemek, saat aralığı, günlük yaşantınızı nasıl etkiliyor?
Vallahi ben şu an yurt dışından geliyorum. Ben şimdi geçici olarak buradayım. Ama tabii ki etkiliyor yani işimizi etkiliyor. Mesela ben içerideydim. Adam numara verdi bana. Ee, şimdi tam mola geldi. on iki buçuk beni at, dışarı atladım. Mesela. Yani işlerimizi etkiliyor tabii ki.
Saçmalık.
Elbette. Daha burada sıramız daha çok çoğalıyor.
Bir ton P T T şubesi olmasına rağmen tek bir yere yönlendiriyorlar. Yönlendirdiklerinden dolayı bu kadar insan sıra bekliyor. Daha deminki sırayı görmeliydiniz. Buradan oradaki A T M'ye kadar. İç içe. Her yeri kapattılar, tek burayı açık bıraktılar. Sonra dalga geçer gibi cevap veriyorlar. Bu kadın içerideydi. Ve dışarı çıkarttılar zorla.
O kadarını söyleyeyim. Şu an yaptıkları bir saçmalık. Başka bir şey değil.
Gördüğüm kadarıyla çalışansınız da buradaki sınırlı saatler arasındaki çalışma
Yetersiz. Sadece yetersiz. O kadar. Başka bir şey değil.
Yetersiz. Bir de içeride veznede bir kişi çalışıyor. Bir kişi veya iki kişi çalışıyor. Bu kadar kişiye.
İki kişi.
Yani bu da ne?
Biri normal iş, bir de banka işleri için. O kadar. Başka kimse yok.
iş yerinizden izin alıp geliyorsunuz. Burada sıra beklemek için.
Evet. Evet. Şu an işim gücüm bıraktım ve sıra bekliyorum.
İki saat bekliyorlar.
Ben on civarında geldim buraya.
Ondan bu saate kadar.
Evet. O kadar. Ondan beri be- bekliyorum.
Pandemi dönemi işlerinizi nasıl etkiledi? on yedi günlük kapanmada bir taksici esnafı olarak nasıl etkilendi işleriniz?
Vallahi bize yaradı. Ne yalan, ne yalan söyleyeyim. Neden yaradı? Halk otobüsü yok. Devlet arabaları yok. Hiçbir şey yok. Hastaneye mecburen millet taksiyle gidiyor. Evine, ev zaten ev, evden fazla çıkan yok. Yani daha çok iş yerine ve hastaneye yani bayağı bir bize faydası oldu. Bu pandeminin bize faydası oldu. Yani taksiciler oldu. Halk otobüsünden çekiniyor. iki üç kişi binemiyor. Ya binse zaten demin yarım saat bekledim abi dedi. Dedim araba yok. Bindi taksiye gitti.
Peki ücretleriniz, e, şimdi taksimetre açma ücretiniz var.
elli kuruş. elli kuruş zam oldu. O da iki senedir normal. Yani iki senedir zam almıyorduk. Şoförler odası bekliyor. Bir de geçen sene pandemi girdi kaldı. Bu sene de elli kuruş. E, birim fiyatına da on kuruş koydu. elli kuruş da altmış kuruş oldu. Eğer çoksa bu onu da geri alsınlar. <laughs> Bence çok değil yani.
Peki vatandaşın tepkisi nasıl oluyor e, taksimetre fiyatlarına?
Millet seslenmiyor. Bazen mesela garibanlar oluyor yani. Bir abi diyor on, on lira gitmez, gidemez misin? on beş lira olmaz mı? Biz de üç aşağı beş yukarı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani vatandaşı da üzmemeye çalışıyoruz. Şimdi siz geldiniz. Atıyorum şehir hastanesi kaç para yazıyor? yirmi beş lira. Abi beni yirmi liraya götüremez misin? Götürürüz. Ne yapalım? üç lira beş lira. Böyle bir fedakarlık yapıyoruz.
Pandemi size yaradı.
Yani bana göre bize yaradı. Yalan değil. Ben bir şoförüm, mal sahibi değilim ama gördüğüm kadarıyla biz taksicilere yaradı. Ya Allah Allah, o yönden demiyorum ama bak şimdi bir şey ama yani biraz hareketlendik. Şimdi halk otobüsü yok. Nereye gideceksin sen? Hastaneye nereye gideceksin? Mecburen taksiyle gideceksin. Oradan neyle geleceksin? Gene taksiyle geleceksin. İşe arabanı kaçırdın servisi nereye gideceksin? Taksiyle gideceksin. Vallahi tam olarak bilmiyorum ama yine bir yüzde otuz, yüzde kırk bir artış olmuştur. Kendi görüşüm. Yani atıyorum yüz lira topluyorsam yüz elli lira toplamışımdır.
Normal zamanda vatandaşlar daha çok halk otobüslerine yoğunlaştı.
Halk otobüsü ama şu e, Manisa'da aşağı yukarı bak ben yirmi beş yıldır bu işin içindeyim. Manisa'da şu taksi kültürü şu dört beş senedir biraz arttı. Neden arttı? Millet artık başladı taksilere binmeye. Neden? Siz üç kişilik bir ailesiniz. Atıyorum Laleli'ye gideceksiniz dört buçuk lira. Ne yapar? on üç lira. E bana vereceğin yirmi lira, ben seni kapına kadar bırakacağım. Mantıklı mı? Başka kimseyle temas etmeyeceğim. Bunları biz yıllardır söyle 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 bu dört beş senedir biraz olsun bu yönde bir şey artışı oldu yani. Taksi kullanma kültürü arttı.
Otobüs ücretlerinin artması kent kartla size yaradı biraz.
Yaradı yani, yalan değil şimdi. Allah yukarıda niye yalan söyleyeyim ki? Yaradı. Benim, bu benim kendi görüşüm ama diğer arkadaşların görüşlerine saygı duyarım. Bana göre yaradı.
Hayvanlarımızı alıyor.
Geleli yirmi dakika oldu. Yani halletmem gereken işlerim var. O yüzden buradayım yani mecburen. Evim de arka sokak zaten yani.
Çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum. Bir mekanımız var. E, kafeteryamız var hemen e, gençlik merkezinin orada.
Tam kapanmada kapandınız o zaman siz de.
E, kapandık. Paket servis gene devam ediyor yani.
Paket servise vatandaşların yoğunluk, yoğun bilgisi oluyor mu?
Aynen. E, tabii ki de illaki oluyor yani ama tabii daha çok insanlar artık evde yemek yapmaya alıştı yani. Öyle diyeyim ben size. Yani illaki durgunluk var yani.
Peki iş yerinizi nasıl etkiledi tam kapanma maddi açıdan?
Var yani ister istemez. Şimdi şöyle diyeyim, e, arabamız vardı, arabamızı satmak zorunda kaldık yani. Herkeste bir sıkıntı var yani.
Arabanızı satmak zorunda kaldınız pandemi döneminde.
Ki de tabii ki de. Yani illaki düşüşler var, şeyler var. İnsanlar para harcamaya korkuyor diyoruz ama daha çok aslında paralarını yemeye değil de farklı şeylere, gereksiz şeylere harcamayı sevdikleri için
Peki bankada, yani özel değilse ne işiniz var? Ödemeler mi yoksa para çekme mi?
e, ödemeler diyelim. Yok değil, ödemeler daha çok ödemeler yani. Krediler, kredi taksitleri, kredi borçları. Yani bunlar mevcut yani öyle diyeyim ben.
Kredi için mi arabanızı sattınız bir esnaf olarak?
Evet tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Çocuk oyuncağı gibi açıldık kapandık, açıldık kapandık. Tam dedik biraz dükkana masraf yaptık. Tekrardan kapanmak zorunda kaldık. Gene masalar sandalyeler toplandı, gene şey oldu. Yani öyle.
Peki açıldığınızda masrafınızı çıkarabiliyor musunuz?
Yani akmasa da damlatıyor diyelim ya, öyle diyelim yani daha çok.
Masrafınız çıkmıyor. <laughs>
Yani tabii ki de, tabii ki de düşüş var yani.
Günü kurtarabiliyor musunuz?
Herkes de var. Ee, günü kurtarabiliyoruz mu? Pek sayılmaz ya. Öyle diyeyim. Daha mantıklı olur yani. Kapansak daha kötü, e, kapanmasak gene kötüden bir, bir tık iyi diyelim yani. Bir seneden beri iki defa aldı. Ee, abimler aldı. Yani pek de destek paketi e, şey olmadı. Kredi çektik sözde. O yirmi beş milyarlık bir pandemi kredisi oldu. E, gene gitti. Yani e, gelen para gene gitti yani masraflara, onlara, bunlara. Yani değerlendiremedik diyelim yani.
Siz mi değerlendiremediniz yoksa verilen destek paketi yetersiz mi geldi?
E, şimdi ben size soru sormak zorunda kalacağım. Sizce değerlendirilecek bir durumda mıyız? Hani e, şartları kötü bulmuyorum. Ama yani bu şartlarda nasıl olacak yani? Mantıken konuştuğumuz zaman. Yani değerlendirmek biraz da şans işi oldu bu zamanda yani. E insanlar kriptoya yüklendi, borsaya yüklendi, oraya yüklendi, buraya yüklendi derken olmadı yani.
Bizim işlerimiz yani yüzde doksanı etkiledi. Yüzde doksanı etkiledi esnaflar yani bittik yani. Ne olacağını sonumuzu biz de bilemiyoruz yani. Devlet diyor yardım edeceğiz diyor. Nerede yardım diyor? Kira diyor. Biz kira buraya altı yedi milyar para veriyoruz. Veriyorlar yedi yüz elli lira kira. Ne kadar bize şey edecek bu?
Destek paketi aldınız mı?
Destek paketi üç ay aldık yani. Biner lira verdi yani.
Peki işleriniz normal Ramazanlara göre nasıldı eskiden?
Ya eskide yani eskiye göre sana anlattığım gibi, temin söylediğim gibi yüzde doksan düşük yani. Yüzde doksan, geçen sene daha iyiydi yani. Geçen sene bu sene göre yine daha iyiydi. Geçen sene mesela yüzde elli düşüktü ama daha iyiydi. Bu sene yüzde doksan düşük.
Gördüğüm kadarıyla çalışanlarınız var. Çalışanların maaşını çıkarabiliyor musunuz?
Hayır, cepte veriyoruz. Çıkmıyor. Kendi masrafını çıkarmıyor yani. Şu anda kendi masrafını çıkarmıyor yani. Cepte ödüyoruz onu.
Dükkanınız artık kendini. Kaç yıllık dükkanınız?
Ee, bin dokuz yüz kırk beş yılında beri bu dükkan var yani. En eski Manisa Kebapçı'da en eski dükkan mekan burasıdır. Yani yetmiş beş yetmiş altı senelik bir mekan burası.
Peki, peki yetmiş beş yıldan beri ilk e, maddi olarak en çok etkilendiğiniz dönem bu mu?
Aynen, aynen. En çok etkilenen dönem bu dönemdir yani. Yani hiçbir zaman böyle etkilenmedi yani.
Dükkan şu an kendini döndürmüyor yani.
Hayır, maalesef. Allah sonumuzu hayra etsin yani. Zor yani. Yani biz, biz yine iyiyiz. Bu sulu yemekçiler var, kahveciler, ona hiç açamıyor. Biz hiç olmasa paket yani az da olsa kendini biraz çevirebiliyor yani. Diğer esnaflar için daha zor yani. Şu karşımızdaki bak lokanta sulu yemekçi yani iki ayda beri kapalı yani. Onda çalışanlar var, dükkan kiradır yani. Ne olacak böyle bilmiyoruz yani.
Paket servise çok fazla bir yoğun ilgi var mı?
Ya şimdi artık şöyle oldu yani, şunu diyelim size yani. Parası olan çekti gitti yani. Yani ovaya giden oldu, köye giden oldu, tatile giden oldu, otellere giden oldu. Ee, parası olmayanlar kaldı yani. Parası olmayanlar kaldı. O da ne kadar yiyebilecek yani.
İyi günler. on yedi günlük kapanma ve pandemi dönemi işlerinizi nasıl etkiledi?
Şimdi müşterim var. Zor zahmet bir müşteri yakaladım. Abimle görüşün. E, tabii kötü etkiledi yani.
Aynı, evet. Aynı şey diyorsun.
Bıçak keser gibi kesti. Yüzde seksen belki kayıp var yani.
Müşteriyi zor yakaladım dediniz.
Evet. Şimdi bir şeyler satacağım, tam araya girdiniz yani.
E, müşteri aynı.
Belki gider belki abi.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Siz abimle muhabbet edebilirsiniz.
Neyse tamam, biz de söyleyeceğimiz hep aynı.
Sizle konuşalım mı?
Yani değişen bir şeyimiz yok. Zira ilaç bayi burası. Burada dediği gibi arkadaşımızın müşteri ona göre zaten kısıtlı, zaman dar. Bizim burası şehir olduğu için şehir merkezi, burada gel git müşteri daha fazla. Gel git müşteri olmuyor. Herkes kendine göre ayarlayabildiğini ayarladı. Özellikle şey günleri, yasağın başlamadığı günler aynı bayramın arifesi gibiydi. Kalabalıktı. Şu anda yok bir şey. Yani olsa bile tek tük, o da izinli ve şeyli olanlarda. Mesela bizim en büyük sıkıntılarından birisi de arazi gezeceğiz mi gezmeyeceğiz mi? Çünkü verilen müsaade diyor ki sadece iş yeri ve eviniz arası diyor. Ama araziye diyor ki vatandaş gel diyor, benim bağımı ya da domatesimi ya diğer sebzelerimi kontrol edin diyorlar. Kontrol etme şansın yok.
Çiftçilerin herhangi bir yasağı yok şu an, muaflar.
Onlar onlar muaf. Onlar da yalnız onlarda da şöyle bir şey var. Ancak arazisiyle ara, şeyin arasına, ikametgah arasına gidip gelebiliyorlar. Buraya gelse bile tabii ona şey, bir sürü sıkıntıları var. Yolda acaba ne olacak? Herkesin kafasında acaba. Çünkü cezalar yüksek. Ceza yüksek olunca insan ister istemez korkuyor.
Çiftçiler buraya ilaç almaya gelemiyorlar.
İlaç almaya geliyor. Geliyorlar tabii.
Şu an muafiyette sorunlu geliyorlar.
Geliyor da sorunlu geliyor yani. Tabii.
Ama sizin de izniniz
Ben esas bak başka bir şey daha söyleyeyim. Çiftçi deyince kayıtlı çiftçiyle kayıtsız çiftçi konusu ayrı. Yani şöyle söyleyeyim. Tarlayı işleyen vatandaş başka biri. Yani işi birebir yapan başka bir vatandaş. Ama üzerine kayıtlı olan arazisi, tapusu ya da benzeri Ç K S olayı yapan kişi farklı bir insan. O da araziyle uğraşmıyor. Ortağına veriyor. Ortağın üzerinde de bir şey yok. O da Ç K S'yi çıkaramıyor.
tam bir muamma.
<laughs> İşte onun için diyorum ya, böyle bir şey yaptığınız zaman tabii alt bir alt tarafı görmediği için yukarıdaki insanların ya da bu konularda değerlendirme yapılmadığından sıkıntıları beraberinde göremiyorlar.
Ben siz, e, sizin söylediğinizden anladığımı söylemek istiyorum. Şimdi yasaklara göre çiftçiler buraya gelemez. Eviyle tarlası arası.
Geliyor.
Sıkıntılı bir şekilde gelebiliyor ama.
Esas öyle. Ama sınırlı olarak.
Ha, sınırlı olarak. Ama sizin de izniniz sadece dükkan açma. Tarlaya ilacını mesela götüremiyorsunuz çiftçinin.
Şu an yok o. Yani götürsek bile acaba diyoruz bir şey olur mu?
O konuda net cevap yok. Ben hatta dün polislerden birini sordum. Dedim böyle bir durum var. Cevap verilen cevap şu. Sizin gibi bin tane soru var. Neye cevap vereceğimizi bilmiyoruz dediler. Onlar da bilmiyor çünkü. Yani çıkardıkları genelge ya da gönderdikleri genelgenin içerisinde bu tür mevzuatlar zaten düşünülmemiş. Yani insanların ne yapacağı muallakta.
Sevgili izleyicilerimiz, Manisa'nın Kuyumcular Çarşısı, tarihi bir çarşı. Biz de çarşı esnafımızla röportajımızı yaparken ayağımızın alışkanlığıyla Kuyumcular Çarşısı'na düştü yolumuz. Bütün kepenkler kapalı. Bir tane bile kuyumcu kepengi açık değil. Bir an önce Kuyumcular Çarşımızı eskisi gibi e, şen şakrak günleriyle, düğün alışverişleriyle, takı fiyatlarıyla görmek istiyoruz.
Tabii ister istemez işlerimiz etkilendi ama e, dünya çapında bir salgın var. Esnaf olarak biz de e, bunun tedbirini alıyoruz. Devletimizin aldığı karar var. Onu uyguluyoruz. İşte paket servis yapıyoruz sadece. E, piyasa çok iyi değil ama e, bu pandemi sürecini inşallah sabrederek, sağlık kurallarına uyarak atlatacağız.
Paket servise yoğunluk var mı?
Yani çok yok ama e, arayan müşterilerimizi de geri çevirmek istemiyoruz. En azından e, beklentilerini karşılamaya çalışıyoruz.
Destek paketi alabildiniz mi?
E, aldık. Aldık. üç ay boyunca destek paketi aldık. Evet.
Şu an için dükkanınız paket servislerle kendi kendini döndürebiliyor mu?
Yok. Kendi kendini döndüremiyor ama işte malum süreçte de e, sağlığımıza dikkat edip e, bazen para kazanmaktansa e, sağlığını korumak daha önemli insanlar için. Şu anda önceliğimiz sağlığımız ve vatandaşımızın sağlığı. Kurallara uyup işimizi yapmaya çalışıyoruz.
İyi günler. Kaç saattir sıra bekliyorsunuz?
Bir saattir ben buradayım.
Ne işlem yapacaksınız içeride?
Esnafım ben. E-Devlet şifresi alacağım. Esnafım.
Destek paketlerinden yararlanmak için mi?
Hiç yok, bize destek paketi yok. Ben birinci sınıf defter mükellefiyim. İş yerimde kira ama bize destek paketi yok. Basit usullere var. İş yerimde kira.
Başvuru yapabiliyor musunuz peki destek paketi için?
Destek paketine, kapsamına girmiyor. He, gerçek usul olduğu için girmiyor. Basit usullere veriyor desteğe devlet.
Peki iş yeriniz bu dönemde kapalı mı?
Evet, sürekli etkileniyoruz. Çeyiz züccaciye sektöründe faaliyet gösteriyorum ben. Sürekli kapalı iş yerimiz. Her fırsatta.
Düğünler de şu an belli değiller.
Evet. Evet. Değiller. Düğün zaten bizim sektör düğünle ilgili. Sezon açıldı ama şu an kapalıyız. Anneler günü geldi mesela. Tam iş yapacağımız sezon kapalıyız. Bankalar açık, esnaf kapalı. Zaten ödeyemiyoruz. Kredileri, çekleri ödeyemiyoruz. Bankalar açık, P T T açık. Biz kapalıyız.
on yedi günlük tam kapanma süreciyle ilgili Manisa esnafımıza ve Manisalı vatandaşımıza mikrofonumuzu uzatmak için bugün sokaklardaydık değerli izleyicilerimiz. Manisa esnafımızın genel olarak verdiği cevaplar aynıydı. Bütün sektörlerimiz süreçten umutsuz, mutsuz. Yalnızca bir sektörümüz vardı mutlu olan, taksici esnafımız. Taksici esnafımızda taleplerin artmasından dolayı yüzleri gülüyordu. Umarız bundan sonraki süreçte bütün esnafımızın yüzü güler.